Devam ediyoruz arkadaşlar. Değerli halkımıza sesleniyoruz. Sağlık reformunun bizim ayları bitti. Hükümetin eli artık sizin cebinizde. Sağlığı ticarileştirmeye, devlet hastanelerini ticarethaneye dönüştürmeye kanun hükmünde kararnameyi hastane baskınlarıyla tartışmak için, hastane baskınlarıyla oylamak için, sağlık hakkını müşterileri istiyoruz bizim halkımızı.
Sağlıkta ticaret ölüm demektir. Sağlıkta ticaret ölüm demektir. Çalışmak sekiz saat, uyku, dinlenme. Çalışmak, uyku, dinlenme. Nöbet ötesi bizim hakkımız. Nöbet ötesi bizim hakkımız.
Sağlık hizmetinin son halkası olan eczacılar da sağlık alanına yönelik son uygulamalardan mağdur olan toplumun sağlık kesiminden biri. Bizler bu durumda kesintisiz sağlık hizmetini vatandaşa parasız verebilmenin mücadelesini yapıyoruz. Bunu yaparken de bizler ekonomilerimize olan saldırıyı da karşılamak durumunda kalıyoruz altı yıldır. Artık eczane hizmeti sürdürülemez duruma gelmiştir. Vatandaş katkı paylarının yanına muayene ücretleri, o yetmiyormuş gibi fiyat farkları, bu yetmiyormuş gibi yeni uygulamayla birlikte her bir ilaç için üç liraya kadar katılım payı verecek ve bunların karşılamasını da biz eczacı yapacağız. Biz angarya yapmak istemiyoruz. Biz vatandaşın tahsilatçısı olmak istemiyoruz. Biz yaşamak istiyoruz, yaşatmak istiyoruz. Bunun için sağlık alanındaki mücadelemiz emeğimizin hakkını alana kadar devam edecektir arkadaşlar. Evet.
Sağlık haktır, satılamaz. Değerli basın mensupları, sevgili sağlık çalışanları, hastalar, hasta yakınları. Şimdi de ekip çalışmasının bir göstergesi olarak sağlık hizmetini birlikte ürettiğimiz bütün sağlık çalışanlarının tüm renklerini burada göreceksiniz. Sağlık sisteminde eğer hekim huzursuzsa, diş hekimi huzursuzsa, eczacı mutsuzsa, hemşire kaygılıysa bilin ki bunun hastalara ve hasta yakınlarına zararı var. Bilelim ki hastalar mutsuzsa, hekime hemşireye erişmekte, aldığı hizmetin niteliğinden kaygı duyuyorsa, bilin ki sağlık sisteminde ciddi bir problem var. Şimdi sistemin bir diğer ayağını, ağız diş sağlığı kısmını sizlerle paylaşmak üzere İstanbul Diş Hekimleri Odası Başkanı Profesör Doktor Taner Yücel'e sözü veriyorum.
Ee, İstanbul Diş Hekimleri Odası Serdar Çintan. Ee, değerli arkadaşlar, diş hekimleri de bu eylemin baştan beri içinde. Halkımıza, toplumumuza daha iyi ağız diş sağlığı hizmeti verebilmek için, onların bizden nitelikli sağlık hizmeti arabilmeleri, arabilmeleri için başta kanun hükmünde kararname ile getiren uygulamalara ve diğer şeylerin hepsine karşı duruyoruz. Tam gün yasasında öğretim üyelerinin haklarının ellerinden alınmasına, buna paralel öğrencilerin eğitim haklarının ellerinden alınmasına ve daha da önemlisi toplumumuzun üniversite kliniklerinden doğru hizmet alamamasına karşı çıkıyoruz. Türkiye'de ağırlıklı olarak muayenehaneler üzerinden verilen ağız diş sağlığı hizmetlerini kamuda ağız diş sağlığı merkezlerini açarak hizmetin sektörün içindeki dengeyi bozan uygulamalara karşıyız. Tabii ki diş hekimleri olarak halkımızın kamudan hizmet almasına karşı değiliz. Ancak nitelikli hizmet almalarını isterken bunca zaman toplumun ağız diş sağlığı hizmetini veren küçük birer işletme olan, muayenehanesi olan diş hekimlerinin haklarının, özlük haklarının ve yasama, yaşam haklarının ellerinden alınmasına karşıyız. Ee, diş hekimliği fakültelerinde tıp fakültelerinde